Arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's'te ilk geceyi bitireceğiz. Sonra da yarını, ay, öbür günde ikinci geceyi bitiririz. Yarın Barley yeni bölüm gelecek. Play Fazbear Pizza'yı dedektif gibi oynayıp bakalım gizemli hikayeyi çözebilecek miyiz? Hem oynayış yapıyorum hem de gizemli hikaye bulmaya çalışıyorum bugün. Freddy'nin yeni pizza dükkanına hoş geldiniz. Baksanıza. Kapat lan dombil. İçeride biri olduğunu anlayın çocuklar. Freddy gülmüyor zaten bu gece. Biliyoruz ki Fox gelmiyor. Yarınki gece sıkıntı sadece ya. Yarınki öbür gün. Yaz ayında da böyle bir şey koymaları iyi olmuş. Selam Bonnie Bonnie. Selam Chocolate Chicken. Selam Freddy Fazbear. Selam Foxy the Pirate. Selam. Selam Harrison. Selam Mr. Cupcake. Selam işlediğimiz bardak. Hep bir teori vardı, hatırlıyor musunuz? Bu bardağı işiyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bu arada işimizi yapıyoruz. Bir ani hareketinde yüzde bir risk. Hadi be. The Secret Elevator'ı nasıl tam bitiremedim. Kusura bakmayın çünkü zorla gitti. Bak, biraz daha lan şimdi. Ve arkadan bir göz duruyor. Bakın. Şuraya dikkatli bakın, bir beyaz nokta var. Her yerde var da. Şurada da çok var. Bak, Foxy bakıyor. Siyah karanlıkta.
Arkadaşlar yerimizdeyiz daha. Yerimizde olalım lütfen, hareket etmeyelim. Bu gece güzel geçsin. Aferin bize. Tamam mı? Sakin olalım, sakin sakin. Çok sakin sakin. Sakin sakin. Lan bir de sen fark ettim ya. Şurada biri var bakın. Yok. Kafa var yani, şurada bir kafa var gibi yukarıda. Yukarıda bir animatronin gölgesi var. Freddy'ye benziyor. Çizgi karakter olabilir oyunda. Saat 3. Hep saat 3 olacak. Hep ki sakın gece 3'te uyanmayın derlerdi ve birazdan gece 3 olacak saat. Gece 3'te de hareketsiz duralım, olur mu beyler? He? Sağ ol. 4'te de hareketsiz duralım. 5'te istediğinizi yapın, tamam mı? 5 size kalmış. Ne yapıyor lan bu animatronikler hareket etmiyor? Cehennemden önceki sessizlik gibi hissediyorum Allah Fox. Hey, size cehennem demek istemedim, sakin olun, tamam mı? Gece 3'te bir yaramazlık çıkarmayalım arkadaşlar. Duralım sakin sakin. Bonnie ama ayıp. Gece 3'te bir yaramazlık çıkarmayalım mı canım tavşan. Yerine geri geçin ya. 4'e kadar kameraya falan bakmıyor. Bonnie harekete geçti. Bizim Bonnie 3 saat hareketsiz durdum. 3 saatte hareket mi edeceksin? Bonnie.
Arkadaşı nasıl yalnız ya? Üzülmüyor mu sizce o herif? Ay sikik ya, Freddy yalnız kaldı. Freddy. Bonnie. Bari Freddy üzül lan. Bir saat şarjı 39 değil mi? Bari Freddy öldürün oğlum. Freddy hep yalnız kaldı. Freddy hep yalnız. Hakikaten. Ama aslında onları Freddy yapıyordu. Gördünüz mü? Orada Bonnie. Bak bak bak. Bari sen yap. Adaptasyon. Adapt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir manyaklık yapıyorum arkadaşlar ve yaslanıyorum. Arkamı dayadım ve yaslanıyorum. Hiçbir kameraya da bakmadan duruyorum. Böyle duracağım. Hiçbir şey bana engel olamaz. Sadece bu salak robotlardan kurtulmaya çalışıyorum, tamam. Bunu hiç sevmedim. Hepiniz bir orospu çocuklarısınız. Foxy şaka şakaydı lan kız mı? Foxy sen sıcak adam mısın?
Sizce geçtik mi? <laughs> Yes! Elektrikler bitti. Ve ikinci geceye geçtik. Ya öbür günkü bölümde ikinci geceyi de geçmeye çalışacağız, bakalım başarabilecek miyiz? Elektrik bitti ve ikinci geceye geldik. Uhu, çok mutluyum şu an. Neyse. Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sıradaki video için zil butonunu mutlaka açın. Bu videoya 3 like gelirse tam olarak Five Nights at Freddy's ve eski o FNAF oyunlarını özlediğinizi düşünüyorum. 3 like gelirse devam edeceğim. Hadi bir like atın sadece. Bir like, bir like. Zaten iki telefonumdan like atacağım, size bir like düşüyor. Neyse. Bye. Bye. Poppy Playtime filmi bu yaz yayında. Ama kesit kesit paylaşacağım. Kesit kesitler halinde yani. Bir şey koyacağım.